Güle gül dediler. Ağladı. İki damla tomurcuk döküldü yanaklarından seherde. Bülbüle gül dediler. Bülbülün dili lal oldu. Duyunca gülü tutuldu bir onulmaz derde. Gül dediler güle gülsün diye. Gülmedi. Bülbüle söyle dediler. Gönül dedi. İki damla gül, bir yanık gönül. Sonra sustu. Sonra sevgiliye gül dediler. Sevgili güldü. Söyledi şarkısını bülbül ki bülbül gönüldü. Gül açtı bülbül de güldü. Görünce gülü sevinçten deli divane dolandı durdu. Şarkılar söyleyerek bahçelerde. Güz geldi. Gülün yaprakları bir bir döküldü. Sonra, sonra bülbül de öldü. Dayanamayıp hasretine gülün. Gül aşktı. Onlar da güldüler. Ölünce birlikte gömüldüler. Sonsuzluğa, hüzün dolu bir mevsimde.